Herkese merhaba, herkese kolay gelsin. Şu anda Van e, Tuşba Akköprü Mahallesi'ndeyiz Marmaray Tesisat olarak. Burada bir kaçak vardı. Şimdi testimizi yaptık. Şimdi e, Roterwegen Aqua Plus üç ile şimdi testimizi yapacağız. E, bakalım su kaçağı burada mı değil mi? E, Roterwegen Aqua Plus üç bu e, su arızaları, su patlaklarını e, noktasal olarak yerini tespit eder. E, ve hiçbir yeri kırmadan, fazla masrafa girmeden e, çoğu cüzi bir miktarla e, patlakları, arızaları onarabilirsiniz. Şimdi arayacağız bakalım kaçağımız nerede? Evet, kaçağımız bu bölgeden görünüyor. Şimdi kırıp bakacağız. Bakalım kaçağımız bu bölgede mi değil mi? Evet, kaçağımız burada çıktı. Tam T'de. Bu buradan tuvalete giden e, soğuk su da çıktı. Bak iğne ucu kadar bir yer görüyorsunuz. Tamam usta, yeterlidir. Ev sahibine geçmiş olsun. Evet, e, arızamızı da onardık. Şimdi bu şekilde uzun kırmamızın sebebi zaten fayans kırılmışken e, esneme payı rahat olsun diye, sağlıklı olsun diye bu şekilde kırdık. Ev sahibine geçmiş olsun.